E, merhabalar, e, ben e, Mehtap, Mehtap'ın Mutfağı demiştim aslında ama e, bu be, bir fikrim vardı. O fikrimi de size e, sunmak istedim. Benim çocuğum birinci sınıfa gidiyor. E, öğretmenimiz şey dedi, e, duvar tahtası alın da hani yazı tahtası gibi çocuklarınız öğrensin. Ben de düşündüm, evde mesela benim masam vardı, bak görüyorsunuz, kaygan ve pürüzsüz. E, kalem aldım, tahta kalemi aldım. E, oğlum birinci sınıfa gidiyor. Ee, hani tahta falan almanıza gerek yok. Mesela duvara, bazı çocuklar işte duvara falan yazı yazıyor, yazı çiziyor. Ee, öyle yapmanıza gerek yok. Bak benim masamın, masam şu şekildedir. Kaygandır. Ee, yazı yazabiliyor. Tahta, yazı tahtası aldım. Şimdi benim çocuğum, e, benim oğlum da birinci sınıfa gidiyor. E, şu etkinliği e, masaya yazacağız. Evet.
Evet arkadaşlar, yazıyorum.
Evet, şu etkinliği Muhammed yazacak. Evet Muhammed, yazabilirsin. Başlayabilirsin. Evet. Kelek yazıyoruz.
S K yazdım. Lale. Hani tamam, şimdi başlat. <clears throat>
Evet, gördüğünüz gibi oğlum yazıyor. Ee, şurada, öyle şuradayız Muhammed, şuradayız.
Şimdi ele. Virgül.
Evet, gayet rahat, gayet güzel yazılıyor. Duvarlarınızı çizmenize gerek yok çocuklar. Bu masa gayet hoş, iyi bir fikir, kullanışlı.
Al. Evet arkadaşlar, yazıyorum. Ekle. Bu son sıramdır. Şu an kamera arkasında annem var. O beni çekiyor.
Evet, son sıramızı yazıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet kullanışlı bir masa. Sadece bir tahta kalem alın. Çocuğunuza çeşit çeşit masa, çocuk ve değişik değişik kalemlerle hem öğrenir hem de yazar yani.
Ay bak şunu.
Evet. Son sıramızı yazıyoruz. Muhammed Taha.
Evet.
Al.
Evet. Gördüğünüz gibi gayet gayet güzel oldu. Gayet kullanışlı yazıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Bak.
Şimdi okumaya başlıyorum. Kelek, lale, al. Kelek, al. Ele, ele, kelek. Kelek, al. Elle, elle, kelek, al. Ekle, ekle, kelek, al.
Evet. Gördüğünüz gibi okumamızı da yaptık. Şimdi test zamanı. Siliyoruz bakın. Bir dakika. Bak görüyorsunuz. Şöyle size göstereyim. Sadece bir ıslak mendile bakar. Evet Muhammed, Muhammed silebilirsin annem. Evet bak gördüğünüz gibi bir ıslak mendile bakıyor. Gayet kullanışlı bir masa. Ee, kanal, bunu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok güzel bir fikir. Bence tavsiye ederim herkese.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.